Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni videoyla sizlerleyim arkadaşlar başarılı olacak nabzını muhteşem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları hemen kanalımda sizler için video sunuyorum umarım videom beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdilik benden bu kadar olsun hoşça kalın takipte kalın kanalımızda da kalın.